Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkanım, değerli başkanlarım, değerli STK başkanlarım, değerli basın mensupları, değerli Kırıkkale'li hemşerilerim, değerli gönüldaşlarım, dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, Çile'de beraber olduğumuz arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepiniz üzerine olsun. Üzerine olsun. Bir dünya lideri, dünyayı nizama koyan, dünyayı hizaya getiren, dünyaya tabiri caizse posta koyan bir liderin Kırıkkale'deki bir merkezinin, daha doğrusu parti merkezinin çatısı altında bulunmaktan gurur duyuyorum. Allah'ımıza şükürler olsun ki biz hep acaba ne zaman bir lider çıkacak da dünyaya hakkı söyleyecek, hakikati söyleyecek. Ne zaman dünyada siz insan öldürmeyi çok iyi bilirsiniz, siz çocuk katletmeyi çok iyi bilirsiniz diyecek bir resti çekebilecek bir lider ne zaman gelecek? Acaba başörtülerinden tutulup okullarından dışarı atılan, saçlarından tutup dışarı savrulan çocuklara, kız çocuklarına acaba kim ne zaman sahip çıkacak? Acaba uzaktan gidip içerisine girmek için birçok sıkıntılar taşıyıp sonra içerisinin adeta bir resim haline döndürülmüş, bir mescit olmaktan çıkartılmış ecdadın yadigarı Ayasofya acaba ne zaman açılacak? Acaba ne zaman Ayasofya'ya gidip de alnımızı secdeye koyacağız derken Allah bize öyle bir lider gönderdi ki muhtar bile olamaz dedikleri adam dünyanın yapamaz dediği bütün şeyleri elhamdülillah yaptı ve yapacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Arkadaşlar, bizim reisle olan birlikteliğimiz elhamdülillah AK Parti liderliğinde başlamadı. Onun tabiri caizse kuyulara atıldığı, muhtar bile olamaz denilip sadece minareler süngümüz, camilerimiz kışlarımız, müminler asker dediği zaman, hapishanelere atıldığı zaman elhamdülillah biz onun yanındayız. Allah'ın izniyle ölene kadar yanında olacağız.
Evet, elhamdülillah bu millet aziz bir millet. Bu milletin lideri de aziz. Allah şükür olsun. Biz o günler Anadolu FM Radyosu'nda Recep Tayyip Erdoğan hapislerde gezerken, hapiste tabiri caizse çile çektirirken elhamdülillah onun davasına sahip çıkıyor. Radyo Anadolu'da onun şiirlerini bangır bangır yayınlıyorduk. Allah'ın izniyle o başörtüsünden dolayı çile çeken kız kardeşlerimize, ortaokul mezunu olamadığı için Kur'an kursuna Kur'an dersi alamayan çocuklarımıza, elhamdülillah o gün reisin mücadelesiyle beraber o günden bugüne mücadelemizi yaptık, yapmaya devam ediyoruz ve yapmaya devam etmek için de buradayız, Allah'a şükür olsun.
Mustafa İşler, milletin adamı. Mustafa İşler, milletin adamı. Mustafa İşler, milletin adamı.
28 Şubat sürecinde Halk Sağlığı Laboratuvar Müdürüydüm. Anadolu FM Radyosu'nun sahibiydim. Anadolu'nun Sesi gazetesini çıkartıyordum. Bir taraftan başörtüsü yasağına mücadele etmek için ta İstanbullardan Kırıkkale'ye gelip davaları anlatan kız çocuklarımıza sahip çıkıyorduk. Bir taraftan kesintisiz eğitim safsatasıyla İmam Hatipleri kapatmaya çalışan, Kur'an kurslarını tüketmeye çalışan, bu milletin inancını yok etmeye çalışan insanlarla mücadele ediyorduk. Gazetemizin eki olarak 5000 tane elifba, 5000 tane namaz hocası, 5000 tane kadın ilmihali bastırıp işte Kur'an dersleri öyle yasaklanmaz, böyle yasaklanır dedik. Elhamdülillah toplamda iki defa yaptığımız baskıyla 10.000 tane elifbayı Kırıkkale ücretsiz dağıttık. Kırıkkale'de İmam Hatiplerin kapatılmaması için yapılan bütün eylemlerde, Kur'an kurslarının kapatılmaması için yapılan bütün eylemlerde, faks eylemlerinde, mektup eylemlerinde, yürüyüş eylemlerinde, el ele eylemlerinde elhamdülillah Allah'ıma şükür olsun hep ön safta yer aldım. Az sonra seni tutuklayacaklar dediler. Dedim ki tutuklarlarsa tutuklasınlar. Senin radyoyu kapatacaklar. Senin radyonun altında kırmızı çizgi var. Senin adın kırmızı harflerle, kırmızı işaretlerle yazılıyor. Haberin olsun. Mustafa İşler dediler. Biz de dedik ki Allah var, gayrı yok. Allah varsa, Allah bizimle beraberse gerisi önemli değil dedik.
Mücadelemize devam ettik Allah'a şükür olsun arkadaşlar. Ve ben şöyle derdim, ya başörtüsü yasağı Türkiye'de kaldırmak çok zor. Ya öyle bir şey ki bir lider geldi, başörtüsü yasağını Türkiye'de kaldırdı. Subaylar, astsubaylar, polisler, jandarmalar, valiler, bakanlar elhamdülillah başörtülü şu anda işlerine gidiyorlar, çalışıyorlar. Velhasıl kelam arkadaşlar, biz şu anda bu milletin özüne, aslına, inancına, imanına sahip çıkan bir liderin çatısının altındayız Allah aşkına olsun.
Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki bir adam bir Yahudi örgütüne one minute der de onun yaşamasına, onun hayatına, onun devamına müsaade ederler mi? Etmeyeceklerdi tabii ki. Onların maşası kimdi? Meşhur alçak FETÖ, Fethullah Gülen'di. Şimdi 15 Temmuz akşamı ben birkaç öğrenciyle Balıkşehir tarafından geliyordum. Oğlum beni aradı. Baba dedi, paralelciler darbe yapmış, çabuk eve gel, sana da bir şeyler yaparlar. Dedim oğlum Allah'ın izniyle bir şey yapamazlar. Yanımda üniversiteli gençler var. Dediler ki ya hocam darbe ne dediler ya. Çocuklar tabii darbe nedir bilmiyor. Dedim ki gençler, darbenin ne olacağı belli olmaz ama bu işin sonunda şehadet olabilir. Şehadet varsa iki tane davulcu tutarım öyle giderim dedim. Elhamdülillah.
Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa.
Anadolu FM Radyosu'na bir mühendis oğlum, bir de öğretmen oğlumu gönderdim. Canlı yayında saat 11'den itibaren Kırıkkale halkını meydana çağırdılar. STK'lı ne kadar arkadaşım varsa her birini tek tek aradım. Dedim ki meydana geliyorsan gel, gelmiyorsan da daha bir daha bana selam verme. Gün bugün, dava bu dava, bugün ölüm kalım meselesidir dedik elhamdülillah ve çok şükür. Ne vatanımızı, ne bayrağımızı, ne de devletimizi, ne de reisimizi Amerika'nın köpeklerine yedirmedik. İnşallah Allah'ın izniyle yedirmeyeceğiz.
Helal olsun.
Şimdi STK'cılık yaptım ama STK'cılık yaparken de hakikaten asla kuzu gibi koyun gibi yaşamadım. Reisin hangi davası varsa, referandum davası var. STK olarak arkadaşlar konferanslar düzenledik. Paneller düzenledik. 80 tane STK'yı topladık. Avrupa Birliği Bakanı yanındaki 3 arkadaşıyla beraber burada paneller düzenledik, konferanslar verdik. Yani şöyle söyleyeyim. Elhamdülillah biz bugün Recep Tayyip Erdoğancı değiliz. Allah'a şükürler olsun. Biz Recep Tayyip Erdoğan'la kanunu beladan beri beraberiz Allah'ın izniyle.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Arkadaşlar, Kırıkkale'de bağımlılıkla mücadele platformu kurduk. Daha sonra Yeşilay şubesini yönetim kuruluna girmek nasip oldu. Elhamdülillah Yeşilay'da bağımlılıkla mücadelemiz çok güzel devam ediyor şu anda. Yaklaşık 1000'e yakın insana bağımlılık konusunda terapiler yapılıyor, tedaviler yapılıyor. Bu arada Allah bize Kızılay nasip etti. Çok şükür olsun Kızılay'daki faaliyetlerimize birçoğunuz zaten şahitsiniz. Şöyle söyleyeyim size, en az 100'den fazla insanın intihardan dönmesini Allah bizi vesile etti.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Ve Kırıkkale'de en az 5000 aileyi ziyaret ettik. Her birinin tek tek derdini dinledik. Her birinin tek tek derdine merham olmaya çalıştık arkadaşlar. Ve sonuç itibariyle baktık ki bizim yükümüz ağır, bizim vebalimiz ağır, bizim sorumluluğumuz ağır. Eğer biz Allah'ın bize verdiklerini Allah'ın yolunda sarf etmezsek Allah bunun hesabını bizden sorar. Allah'ın verdiği bu tecrübeyle, Allah'ın verdiği bu birikimle, Allah'ın verdiği bu davayla kabre gidip çürümek bize yakışmaz. Biz de dedik ki
milletin adamı Mustafa İşler, milletin adamı Mustafa İşler, milletin adamı Mustafa İşler.
Kızılay'da 5 senede, 4,5 senede 25 tane proje gerçekleştirdim. Bir odayla teslim aldığım Kızılay'ın şu anda 5 katlı binası var. 2 katlı bir binada 16 oda, bir salon şu anda kafi gelmiyor. Aşevimiz faaliyette, yeni bir aşevimiz yapılıyor. Alman Kızılay'ından 150 bin euro hibe aldık. Bir tane personel sayısı şu anda 8'e çıktı. Kızılay bu şekilde devam ediyor.
Helal olsun.
Nerede bir ağlayan varsa, nerede bir gözyaşı varsa, nerede bir yalnız varsa, nerede bir garip varsa, nerede bir kimsesiz varsa, nerede bir yaşlı varsa, nerede bir engelli varsa, nerede bir hasta varsa, elhamdülillah, çok şükür Rabbime, Kızılay istifa dilekçemde de şunu yazdım. 24 saat hizmet ettiğim, hafta sonu 24 saat, 8 gün Covid'den hastanede yattım, 8 gün hastanede yatarken 24 saat yine Kızılay hizmetlerini takip ettim. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu hizmetimizi taçlandırmak için, bu hizmetlerimizi devam ettirmek için daha yapılacak çok şeyler var. Hakikaten önümüzde Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider varken, önümüzde uçan bir adam varken, önümüzde füze gibi giden bir adam varken, hakikaten bunun arkasından bize koşarak gitmek yakışmaz vaatten ibaret değil. İnşallah tabii daha geniş bir zamanda projeyi anlatacağız. Şu anda sizin sabrınızı çok, çok fazla zorlamak istemiyorum. Allah sizden razı olsun. Ama şöyle söyleyeyim. Derdimiz şu arkadaşlar. Allah şahit olsun ki, siz şahit olun ki biz bu yola kimsesizler için, hastalar için, yaşlılar için, engelliler için, garipler için, yoksullar için, gençler için, kadınlar için, çocuklar için, içilecek su için, yürünecek kaldırım için, üstüne gidilecek yol için, çocuklarımızın her birisinin, her bir çocuğumuzun gece gündüz oynayabileceği parklar için, bütün işsizlerimize iş imkanı sağlamak için, bütün aşsızlara aş imkanı sağlamak için biz bu yola düştük. Allah'ın yardımıyla inşallah Teala, tabii ki teşkilatımızın desteğiyle hep beraber Allah'ın izniyle bu işi, bu meseleyi, bu sorunları daha çözmek, daha güzel noktaya getirmek için bu yola talip olduk. Allah Celle Celaluhu
Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa, Başkan Mustafa.
Hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İl teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Bizi bu şekilde nazik ağırladıkları için onlara teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
İşler milletin adamı
Mustafa İşler, milletin adamı Mustafa İşler.
Milletin adamı Mustafa İşler. Milletin adamı Mustafa İşler. Milletin adamı Mustafa İşler. Milletin adamı Mustafa İşler.
Kıymetli hemşehriler, Mustafa Bey'e duygu dolu konuşmasından dolayı teşekkür ederim. Teşkilatımıza müracaat ettiler. Müracaatına ilişkin olarak da alındı belgesini kendisine takdim ediyorum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur.
Başkan Mustafa İşler, milletin adamı Mustafa.